Amerika bir marketin parking lotundayım. Ağzına kadar arabayla dolu. Şu an hafta içi mesai saatinde, saat sabahın 11'i. Ve tüm parking lot full dolu. Şimdi içeri girelim. Bakalım Amerika'da insanlar aç mı, ölüyor mu? Marketlere gidemiyor mu? Marketler boş mu? İçeri girip görelim. Her taraf insanlar. Görüyorsunuz. Full adam kartını doldurmuş. Alışverişini yapıyor. Tüm raflar ağızlarına kadar dolu. Tüm raflar dolu ağzına kadar yemeklerle, yiyeceklerle. Şimdi fiyatlara bakalım. 50 inç Samsung televizyon 399 dolar. 50 inç LG 389 dolar. 43 inç LG 329 dolar. 43 inç LED 259 dolar. Her taraf ürünlerle dolu. Tüm televizyonlar full. Mac masaüstü bilgisayarlar. iMac 24 inç M1 çip 1249 dolar. Her taraf insan dolu. Her tarafta yiyecekler, gıda ürünleri full dolu. Hiçbir eksiklik yok. Görüyorsunuz, herkes alışveriş kartlarını doldurmuşlar full. Etler, salamlar, sosisler. Peynir reyonu. Peynirler, etler devam ediyor. İnsanlar, herkes alışverişini yapıyor. Her taraf dolu. Tavuk kuzu görüyorsunuz. Şu kadar. Pound'u 99 cent. Şu kocaman şey 7 dolar. Şu kadarı 7 dolar. Çekilmiş hindi eti pound'u 2,5 dolar. Şu kadarı 17 dolar. Dana eti pound'u 5.29.
Konservelerin olduğu bölümdeyiz. Yine her taraf ağzına kadar dolu. Hiçbir rafta eksiklik yok. Bunlar bahçedeki kuşlarına yem alıyor. Görüyorsunuz 40 pound 18,5 kilo 28 dolar. Un 25 pound 11,5 kilo 9 dolar. Pound'u 30, 37 cent. Şeker 50 pound'u 22,5 kilosu 41 dolar. Pound'u 80 cent. Sıvı yağ 5 litresi 8,5 dolar. Diğer bir reyon full dolu. İçeceklerin olduğu reyon full dolu. Tuvalet kağıtlarının olduğu reyon ve dondurulmuş ürünlerin olduğu reyonlar full dolu. İçeceklerin olduğu yer. 36'lık Pepsi Cola 11,5 dolar. Tanesi kutu kolanın 31 sent. Limon suyu 1,5 1,5 3 litresi 5 dolar. Onzu 5 sent. Armut pound'u 1.3. Muz gençler pound'u 43 sent, 46 sent. Patates pound'u 55 sent. Domates ağzına kadar dolu arkadaşlar. Şöyle pırıl pırıl. Pound'u 1.3. Portakal pound'u 1 dolar. Limon pound'u 1 dolar.